Onlar Çanakkale'de üstlerine yağan bombalara aldırış etmeden vatan uğruna şehit oldu. Torunları ise yakılıp yıkılmış vatanlarını yeniden diriltmek için canları pahasına ormanları savundular.
Biz orman vatan kabul ediyoruz.
Dün böyleydi, bugün de böyle, bundan sonra da böyle olacak.
Vali İbrahim Akın, Orman Vatandır, Çanakkale Ruhu filmini AFAD gönüllüleriyle birlikte izledi. Filmden sonra gönüllülerle filme dair sohbet eden Vali İbrahim Akın, Çanakkale Zaferi'ndeki mücadele ruhunu bugün yangınlara karşı mücadele eden ormancılarımızda gördüklerini söyledi. Çanakkale Savaşı'nda şehit olan ecdadımızın canları pahasına koruyarak bizlere teslim ettikleri vatan topraklarının yeşil örtüsünü korumak için ormancılarımızın yangınlara karşı aynı mücadeleyi verdiklerini belirten Vali İbrahim Akın, ormanları yangınlara karşı savunan ve koruyan ormancıların mücadele hikayelerinin Çanakkale Savaşı'nda ecdadımızın eşsiz kahramanlıklarıyla özdeşleştirildiği Orman Vatandır, Çanakkale Ruhu isimli belgesel tarzı filmi gençlerimiz ve AFAD gönüllülerimizle birlikte izledik. Orman Teşkilatı'nın orman yangınları ile mücadelesini Çanakkale ruhuna paralel olarak anlatan belgesel filmde, 1994 yılında Gelibolu Yarımadası'nda meydana gelen orman yangınında şehit düşen orman şehidimiz Talat Göktepe'nin alevlere karşı verdiği mücadele konu ediliyor dedi. Filmde herkes için vatan sevgisine dair önemli mesajlar bulunduğunu ifade eden Vali İbrahim Akın, içinde bulunduğumuz orman haftasında tüm hemşehrilerimizi fidan dikmeye davet ediyorum, şeklinde konuştu. Film gösterimine Vali İbrahim Akın ve eşi Saliha Akın'ın yanı sıra İl Emniyet Müdürü Murat Türesin, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Sadık Gülecen, Orman İşletme Müdürü Alper Çimen, daire müdürleri, AFAD gönüllüleri ile devletimizin koruması altındaki gençlerimiz katıldı.
Onlar Çanakkale'de üstlerine yağan bombalara aldırış etmeden vatan uğruna şehit oldu. Torunları ise yakılıp yıkılmış vatanlarını yeniden diriltmek için canları pahasına ormanları savundular.
Biz orman vatan kabul ediyoruz.
Dün böyleydi, bugün de böyle, bundan sonra da böyle olacak.
Bu aslında orayı bir vatanlaştırmanın sembolü.
Bir varlık yokluk savaşına dönüşmüştür.
Çanakkale'de atalarımız düşmanla nasıl savaştıysa biz de aynı ruhla orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Onlar vatanı kurtardı, biz de canla başla yeşil vatanı savunuyoruz.
Orman vatandır. Çanakkale ruhu.